Çocuğun haklarından birisi de çocuğa karşı şefkatli davranmalıdır. Peygamber aleyhisselam torunu Hazreti Hasan'ı öperken birisi bunu gördü. Habis İbni Akra radıyallahu anh. Ya Resulallah, benim on çocuğum var, hiçbirini öpmem dedi. Resulullah Efendimiz men lem yerham lem yurham buyurdu. Merhamet etmeyen merhamet bulamaz. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Buhari'de geçiyor efendim. Sahih Buhari Kur'an-ı Kerim'den sonra en kıymetli kitap. Çocuklarınızı çok öpün. Onları her öpüşünüzde cennetteki dereceniz yükselir. Sahih Buhari. Çocuk kokusu cennet kokusudur. Taberani. Çocuklar arasında adalete riayet etmeli, ayrım yapmamalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, hediyede, ihsanda çocuklarınız arasında eşitliğe riayet ediniz. Eğer onlardan birini tercih edecek olsaydım, kız evlada öncülük tanırdım. Taberani. Kız çocuklarını adam saymadıkları, hatta ar vesilesi saydıkları, doğumu bile çölde yapıyor, kız çocuğu olmuşsa oraya gömüp geliyor, erkek çocuğu ise kucağına alıp müjde diye sevinerek koşarak geliyor. Böyle bir dönemde, böyle bir zamanda kız çocuğuna adam muamelesi yapılmadığı bir zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade buyuruyor. Çocuklardan birini ben tercih edecek olsaydım kız evladımı tercih ederdim buyuruyor. Onlara öncülük tanırdım buyuruyor.